Oho.
Dur bir dakika bir şey.
Hadi bakayım.
Unutmuş artık.
Geçtik helikopterden falan.
Babaanne böyle
Hadi anne nazlanma.
Yok yok şey
heyecanlandı.
Parmak takıldı.
Çek deveci develeri otlansın aman, otlansın aman. Suları var taşın aman.
Kimse çıkıyor mu?
Ailecek şeyiz, sanatçıyız. Ailecek sanatçıyız.
Babama dedim ki ben
İyi ki dini terbiyeyle yetişmişiz ha. Yoksa. Yoksa
Çok kötü, sonumuz çok kötü.
Sonumuz çok kötüymüş.
Bir şey diyeceğim, niye orada duruyorsunuz? Kameralara çıkmak için yani. Yer mi var?
Hani annem de kaşıklardı. Nerede kaşıklar?
Anne şu anda
Nasıl?
Aha.
Ezan okunuyor, ezan.